Alo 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 diyesim geldi.
Alo, alo.
Alo.
Radyo tiyatrosu.
Evet, radyo tiyatrosu yakında Gözetleme Kulesi TV.
Ciddiye alacaklar şimdi.
Neden olmasın canım? Yani bugüne kadar ne dedik de yapmadık. Çıktı bir kere ağzımızdan şimdi. Efendim hoş geldiniz. <laughs> Yapamadık.
<laughs> Aynı şekilde mi?
Aynı şeyleri yapamadık diye yapamayacağız da. Biz kaydımızı aldığımızı zannederken bir noktada kayıt kapanmış. Çünkü pili bitmiş. Evet, biz bunu fark etmedik. O yüzden hemen başlıyoruz. Çünkü diğer pilimizin de bir çubuğu gözüküyor. Evet, bu haftaki konuklarımız sırasıyla, yine sırasını unuttum. Dur.
Hande, Sena,
Hande, Sena,
Sait, Semih.
Semih ve finali getiren Ilgın. Önceki kayıtta bahsettiğimiz bir nokta vardı. Kayıt alıp almadığını bilemediğim için tekrarlayacağım, yineleyeceğim. Bir süre böyle devam edeceğiz. Biz de arayarak daha keyifli olduğunun farkındayız ancak biraz yoğunuz. Bizi mazur görün bir süreliğine. Şimdi Ilgın'dayız.
Uyandım. Baharın ilk sinyalleriyle mutfağa üşüşen karıncalar yatak odama dek yol yapmıştı. Onları izledim. Mutfakta beni bir şeyler bekliyor olmalıydı ve evet, haklıydım. Tonlarca para verip aldığım havyarları patlatmışlardı. Mutfağı kaplayan sabah güneşi havyarı tıpkı bir altın gibi ışıl ışıl gösteriyordu. Kaldı ki şu anda karıncalar için bir altın değerinde olduğu da aşikar. Bu havyara neden bu kadar para verdiğimi sorguladım o anda. Karıncalar karınlarını doyurmaya çalışıyordu. Bense doymak için daha verimli bir şeyler yiyebilirdim. İştahım kaçtı, vazgeçtim. Kalan havyarı kurtarmak için mutfak dolabından bir avuç şekeri alıp duvar diplerine döktüm ve yeniden yatağa döndüm.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Elden ele.